Sayın Divan, değerli basın mensupları, saygıdeğer partili yol arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu önemli günde bizi yalnız bırakmadığınız için, bize destek verdiğiniz için hepinizi en içten duygularımla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yapacağımız 39. İl Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ayrıca il başkanlığına iki genç adayımız var. Adaylarımıza da başarılar diliyorum. Değerli katılımcılar, ülkemizde ve dünyada neler olup bittiğini hepimiz biliyoruz. Ama kısaca başlıklar halinde sizlere özetlemek istiyorum. Ülkemizde ne kadar ekonominin ne kadar kötü durumda olduğunu ve mevcut iktidar tarafından ülkemizin ne kadar kötü yönetildiğini hepimiz biliyoruz. İktidarın ülkemizde tarım ve hayvancılığı nasıl bitirdiğini hepimiz biliyoruz. Ülkemizde sanayicilerin, esnafların, memurların, emeklilerin, işçilerin, tüm emekçilerin, üreticilerin ne kadar kötü durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Sağlık sisteminin nasıl çöktüğünü biliyoruz. Eğitim sistemimizin nasıl çöktüğünü biliyoruz. Adalete güvenin kalmadığını da hepimiz biliyoruz. İktidar tarafından Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, il başkanlarımıza, partililerimize, aydınlara, gazetecilere neler yapıldığını da biliyoruz. Enflasyonun, petrolün ve doların nereye gittiğini de biliyoruz. Ülkemizde Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri kararlarına uyulmadığını da biliyoruz. Ayrıca Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmadığını da biliyoruz. Ülkemizde mahkemelerin olduğunu ancak adaletin tecelli etmediğini de biliyoruz. Kadın katliamlarının hız kesmeden devam ettiğini her geçen gün gözlemliyoruz. Çocuklarımızın okullara aç gittiğini de biliyoruz. Ülkemizde üniversitelerin bilim yuvası olmaktan çıktığını da biliyoruz. Üniversitelerde yurt sorunlarının çözülmediğini, üniversite gençliğinin sokaklarda kaldığını da biliyoruz. Emeklilerin ne kadar zor durumda olduğunu ve hangi zorluklar altında yaşamlarını sürdüklerini hepimiz gözlemliyoruz. Orta Doğu'da nelerin olup bittiğini, dünyada neler olup bittiğini hepimiz net bir şekilde görüyoruz. Kısaca özetleyecek olursak, tek adam rejiminin ülkemize ne duruma getirdiğini hepimiz biliyoruz. İsrail'in Filistin halkına nasıl zulmettiğini, hatta son günlerde Gazze'ye insani yardımların İsrail askerleri tarafından nasıl engellendiğini ve orada yaşayan insanların nasıl aç ve susuz bırakıldığını ve sonucunda neredeyse bir Kerbela olayı daha yaşanma durumu ile karşı karşıya kalındığını da hepimiz biliyoruz.
Değerli katılımcılar, bugün sizlere ülkemizin içinde bulunduğu zor durumu hatırlatmak ve Cumhuriyet Halk Partili İl Başkanı olarak da taşıdığımız tarihi sorumluluğun altını yeniden çizmek istiyorum. Değerli katılımcılar, devletin asıl temeli adalettir. Eğer bir de devlet adaletini yitirirse güven ve huzur kaynağı olmaktan çıkar. Bir zulüm makinesi haline dönüşür. O vakit milletle devlet arasındaki bağ kopar. Toplumu bir arada tutan değerler çürür ve yok olur. Ne yazık ki ülkemiz bugün ciddi bir adalet kriziyle karşı karşıyadır. İşçisiyle, köylüsüyle, işvereniyle, genciyle, emeklisiyle ve siyasetçisiyle adaletsizlik herkesi kuşatmış durumdadır. İktidar yanlısı olmayanlar haksızlığa uğramakta, adalet arayışının mücadelesini vermektedirler. Hukuk ne yazık ki vatandaşın değil, iktidarın, güçlünün hukuku haline gelmiştir. Adalet mücadelesi verenler günümüzde baskılanarak cezalandırılmaktadır. Buna karşılık iktidara yakın olan yandaşlar ise siyasi yakınlık zırhıyla korunmakta, en ağır suçları yasal olmayan faaliyetleri yapmalarına rağmen cezalandırılmamaktadırlar. Bu çifte standart, bu düzen adaletin doğasına aykırıdır ve asla kabul edilemez. Ülkemizde adalet sisteminin mumla arandığı günlere geçmekteyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partileri olarak bu ülkede adaletsizliğin kurumlaşmasına, zulmün normalleşmesine asla izin vermeyeceğiz. Bizler şuna yürekten inanıyoruz. Adalet sadece mahkeme salonlarında değil, hayatın her alanında ve toplumun her kesimi için var olmalıdır. Adalet bir toplumun huzurunun, bir devletin varlığının, bir milletin birliğinin teminatıdır. Onun için haktan ve hukuktan asla vazgeçmeyeceğiz. Amaca ulaşmak için her yolu mübah gören anlayışı şiddetle reddediyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ülkemizde sizlere her kesim için adaletin tecelli edeceğini sözünü veriyoruz. Bu mücadele sadece bugünü değil, yarınlarımızı da şekillendirecek bir mücadeledir. Hep birlikte devletin temeli adalettir ilkesini yeniden ve güçlü biçimde hakim kılmak zorundayız. Çünkü adalet varsa huzur vardır, refah vardır, özgürlük ve eşitlik vardır. Bunu başarmanın yolu ise hep birlikte tek vücut olarak mücadele etmekten geçer. Hepinizin bildiği gibi 2 yıldır il başkanlığı gibi onurlu bir görevi yürütmekteyim. Bu onurlu göreve beni layık gördüğünüz için başta il yönetim kurulumuz olmak üzere tüm partili yol arkadaşlarıma şükran borçluyum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Değerli arkadaşlarım, yönetime geldiğimizde parti içi sorunlarımızı kendi içimizde çözmeye gayret ettik. Mümkün mertebe parti içi sorunlarımızı dışarıya yansıtmamaya çalıştık. Kendi içimizde bu sorunları çözmeyi kendimize amaç edindik. Elimizi tüm partilerimize uzattık. Partimizdeki küskünlükleri bitirdik. Yol arkadaşımızın sorunlarını dinleyerek çözmeye çalıştık. Partimizi sokaklarda tartışılmamak için elimizden gelen tüm gayreti gösterdik. Ve bunda da çok başarılı olduğumuzu da rahatlıkla söyleyebilirim. Partimize bir vesileyle küsen, kırılan, gönül koyan arkadaşlarımıza kapılarımızı açtığımız için partilerimize huzurlu bir ortam sağlamak için yapmamız gereken ne varsa hepsini yaptık. Bu huzurlu ortam sayesinde yerel seçimlerde ilimizde çok başarılı olduk. Ayrıca ilçe örgütlerimizde, belediye başkanlarımızla güzel bir çalışma ortamı yarattık. Birlikte çalıştık, birlikte sorunların üzerine gittik. Buradan tüm örgütlerimize yapmış oldukları güzel ve verimli çalışmalarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca sivil toplum kuruluşları ile ilin sorununu gündeme getirdik. Sivil toplum kuruluşları ile birlikte ilimizin mevcut sorunlarının çözümü konusunda birlikte hareket ettik. Değerli partili yoldaşlarım, İlimizde yaşamayan, başka illerde yaşayan, ancak seçimden seçime gelip üyelerin ve delegelerin iradesine ipotek koyan bazı arkadaşlarımız sosyal medyada sürekli olarak il yönetimimizi eleştiren ve sanki yönetimde sorun varmış gibi gösteren gerçek dışı söylemlerde bulunan arkadaşlarımız bulunmaktadır. Bu arkadaşlara önerim, biz nasıl kendi ilimizde siyaset yapıyorsak ve başka yerde yapılan siyasete karışmıyorsak, bu arkadaşların da bulundukları yerde siyaset yapmaları partimiz için daha faydalı olur düşüncesindeyim. Değerli arkadaşlarım, tabii ki eleştiriler olacaktır. Eleştiriler demokrasinin temelinde vardır. Yapıcı eleştiriler bizim için çok değerlidir. Yalnız sorun ilimizde yaşamayan, partili gözüküp de partili olmayan bu arkadaşların partinin iç meselelerine el atması doğru değildir. Demek ki bu arkadaşların bulundukları yerde bir karşılığı bulunmadığı için ilimizde siyaset yapmayı düşünmemektedirler. Bu da doğru değildir. Sosyal medyada paylaşım yapan bu arkadaş il yönetimi çalışmadığını ancak parti binasındaki basın açıklamalarla yetindiklerini söylemektedir. Değerli arkadaşlar, az önce faaliyet raporumuz okundu. Ne gibi çalışmalar yaptığımızı hepiniz duydunuz. Takdiri size bırakıyorum. Ancak faaliyet raporumuzda bulunmayan ve sizlerin de bilmeniz gereken bazı çalışmalarımız bulunmaktadır.
Onları da size aktarmak istiyorum. Bildiğiniz gibi ilimiz devlet hastanesinde kemoterapi ünitesi geldi. Bu ünitenin gelmesinde il yönetimi olarak büyük çaba gösterdik. Bu ünite için önceki valimiz Sayın Bülent Tekbıyıkoğlu ile görüştük. Ayrıca ilimize yeni gelen valimiz Sayın Şefik Aygül ile görüştük. Ayrıca İl Sağlık Müdürümüzle ve Devlet Hastanesi Başhekimimizle görüşmeler yaptık ve kemoterapi ünitesini Devlet Hastanesi'ne getirmeye vesile olduk. Bu konuda emeği geçen Sayın Valilerimize, Sağlık Müdürümüze ve Hastane Başhekimimize de emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca ilimizin katı atık tesis sorunu mevcuttur. Bu tesise kesinlikle karşı değiliz. Ancak yapılmak istenilen yere karşıyız. Tam tersine bu tesisin bir an önce yapılmasını istiyoruz. Biz bu tesise yer itibariyle karşı olduğumuzu defalarca gündeme getirdik. Çünkü tesisin yapılacağı yer il merkezimize çok yakın. Yapıldığı takdirde ilimizde kanser vakalarının artacağı gibi başka sorunlarla da karşılaşmamız söz konusu olabilir. Bu nedenle belirtilen yerde katı atık tesisinin yapılmasını uygun bulmuyoruz. Ayrıca ilimizde madenlerle ilimizin madenlerle ilgili sorunu bulunmaktadır. Son zamanlarda ve özellikle bu iktidar İl Genel Meclisi'ni devre dışı bırakarak adrese kendi yandaş şirketlerine maden ocağı açma ruhsatları vermektedirler. Bu konuda da gerekli tepkilerimizi gösterdik. Ayrıca maden konusu çok önemsediğimiz için ilimizde miting yapılmak üzere Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i ilimize davet ettik. Ancak Genel Başkanımızın iş yoğunluğu nedeniyle mitingi yapma olanağımız olmadı. Değerli yol arkadaşlarım, sevgili partililerimiz, çok saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli il delegeleri. Bugün sizler ülkemizin içinde bulunduğu yukarıda ifade ettiğim sorunların çözümü konusunda Tunceli Cumhuriyet Halk Partisi delegeleri olarak büyük bir sorumluluk taşımaktasınız. Bugün sizler tüzüğümüz gereği yeni bir il yönetimi seçeceksiniz. İl yönetimde görev alacak arkadaşlarımızın ülkemizin içinde bulunduğu bu zor şartlardan kurtulması için canla başla çalışacaklarından eminim. Siz il delegesi arkadaşlarım, ilimizin sorunlarının çözümünde yeni il yönetiminde bu arkadaşlarımıza destek vereceksiniz. Verdiğimiz her oy ülkemizde demokrasiye, Tunceli halkına ne kadar bağlı olduğunun bir göstergesi olacaktır. Şimdiden hepinize yapmış olduğunuz Çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Yeni yönetime aday olan partili tüm arkadaşlarıma başarılar temennisiyle ilk kongremizin ilimize, halkımıza ve ülkemize hayırlara vesile olmasını canı gönülden diliyorum. Sözlerimi sonlandırırken sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kemal Özcan, CHP Tunceli İl Başkanı. Teşekkür ediyorum.
Sayın Divan, Sayın İl İlçe Başkanlarım, belediye başkanlarım, kadın kolları, gençlik kolları, disiplin kurulu ve geçmiş dönemlerde bu görevlerde bulunmuş olan tüm başkanlarım, milletvekillerimiz, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz ve saygıdeğer basın mensupları, bu arada 28. dönem milletvekili adayımız Sayın Hüsniye Karakoyun, sivil toplum kuruluşları, saygıdeğer temsilcileri ve siyasi partilerin değerli üyeleri. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz kongremize. Partimizin il delegasyonları, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 39. olağan il kongremize tekrardan katkı sunan tüm delege arkadaşlarıma saygılar sunuyorum. Konuşmama başlarken saygıdeğer delege arkadaşlarımız, bu görevlerinden dolayı saygılarımı tekrar size sunuyorum. Saygıdeğer arkadaşlarım, il başkanlığı aday olan iki tane kardeşimizin parti candaşlarımıza, birisi kadın genç Sakine Çetin ve diğeri Berkay Gündoğan'a buradan kendilerine başarılar diliyorum. Sizlerden delege arkadaşlarımdan bir tek arzum ve isteğim vardır. Ben 8 dönem, 4 dönem, 8 yıl Merkez İlçe Başkanlığı görevini yürütmüştüm. Her zaman demokrasiye olan inancımı vurgulamıştım. Tüm mahalle delege seçimlerimi sandık kurarak yapmıştım. Buradan da delege arkadaşlarımın kendi özgür iradeleriyle, vicdanlarıyla başa baş bırakıyoruz. Kimsenin baskısının altında kalmayarak kendi hür iradelerinizle bu kardeşlerimizi il başkanlığı seçeceğinizden bundan teminat veriyorum size ve buna inancım tamdır. Fazla bir zamanınızı almayayım Sayın Başkanım. Ancak bu parti içi üç güç yarışmasından bir an önce çıkarmak, koltuk, makam ve kişisel çıkarlar yarışlarını değil, halkımızın umutlarını, hak, hukuk ve adaletin temel ilkelerini hayata geçirecek, inşa edecek ancak ve ancak iktidar olunur. Yoksa bireysel çıkarlar uğruna bu mücadelede heba edilmemelidir. Ülkemizdeki konumun en büyük sorun ekonomik krizde yoksullaşan vatandaşın iş, aş ve sorunu her geçen gün derinleşmektedir.
Üreten toplum olmaktan başka çaremiz kalmamıştır. Gelecek kaygılarımız ufukta görünmüyor. Çocuklarımızın gelecek kaygıları üzücü bir durumdadır. Umutsuzluklar her geçen gün artmaktadır. Konuşmamı burada tamamlarken tekrar hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.